Geçen gün danışanım dedi ki, hocam eşimle ailesi yüzünden kavga ettik ve bana küstü. Yatakları da ayırdı, konuşmadı. Önceden olsa gider özür diler, şaklabanlık yapar, ayaklarına kapanırdım beni affetmesi için. Şimdi öyle yapmadım. Önemsemiyorum artık. Bunun üzerine kocam ertesi gün arabamın anahtarını almış. Dışarıda işim vardı, bir türlü bulamadım. Ama pes etmedim. Çok zorlanmama rağmen otobüse gittim, işlerimi hallettim ve geldim. Bunun üzerine kredi kartımı kapatmış eşim. İnternetten alışveriş yapacaktım ama baktım ki limit yetersiz. Uyarı geldi. Ben yine pes etmedim. Ertesi gün bir daha tatile gitmeyi çok beklersin benden. Artık tatil falan yok diye mesaj attı bana. Bu defa da beklediği olmayınca dolaptaki bütün çamaşırları evin ortasına dağıtmış. Ben sanki çocuklar bunları yapmış gibi hiç sinirlenmeden hepsini katladım ve tekrar yerine koydum. Sonrasında yine dağıttı. Amacı beni parayla cezalandırmak, korkutmak. Ben çıldıracağım, bağıracağım, hakaret edeceğim. Sonra kendimi sorgulayıp suçlu bulacağım. Evet sen haklısın, doğru yapmıyorum ben deyip onun ayaklarına kapanacağım. Bu beyefendi kendince karısını sertlikle adam etmeye çalışıyor. Kendince doğru yolu bulduracak. Ergen misiniz diye sormak istiyorum bu beyefendiye. Ama ergenlere haksızlık olacağını da biliyorum. Narsistik kişilik yapılanması desem narsistliğe de yazık oluyor. Allah Teala Firavun'la konuşmaya giderken Hazreti Musa'ya git ve yumuşak konuş buyuruyor. Firavun gibi bir adamın dahi düzelme ihtimali varsa bu ancak yumuşak konuşarak olur diyor. Sizin karınız, sizin eşiniz, sizin kocanız Firavun'dan daha beter mi ki bu sertlikle adam etmeye çalışıyorsunuz?